Değerli ve kıymetli gönül dostlarım merhaba. Cümlenizi canı gönülden aşkı niyazımla selamlıyorum. Hak Muhammed Ali'nin o yüce sevgisi her daim üzerinizde star olsun inşallah. Videoda gördüğünüz gibi burası Nevşehir Hacı Bektaş ilçesi Çilehane Mezarlığı. Babam Pir Seyit Ali Düzgün Eren'in kabrindeyiz. Babam Pir Seyit Ali Düzgün Eren vefat etmeden evvel biz ailesine ve yol taliplerine vasiyette bulunmuştu. Benim vefatımdan sonra kabrimin korunması için muhakkak suretle kabrinin etrafı açık bir şekilde yolumuza, inancımıza, örf ve adetlerimize uygun bir şekilde kabrinin üstüne gölgelik bir çatının yapılması için biz ailesine ve yol taliplerine vasiyet eylemişti. Biz de Alevi yol edep erkanı içinde yolumuz, inancımız ve örf ve adetlerimiz için çok önemli olan babam Pir Seyit Ali Düzgün Eren'in bu kıymetli ve değerli vasiyetini yerine getirmek için iki sene evvel Nevşehir Hacı Bektaş ilçesi değerli belediye başkanımıza müracaat etmiştik. Bize kubbe şeklinde gölgelik bir çatı yapımına izin vermesi için bu konuyu görüşmüştük. Ne yazık ki iki sene geçmesine rağmen değerli ve kıymetli belediye başkanımız henüz bize olumlu bir yanıt vermiş değildir. İnanın ki tamamıyla yasalara ve inancımıza uygun olan bu konunun uzanma, uzanması bizi derinden üz- üzmektedir. Biz de bunu mukabilen daha fazla zaman kaybetmemek için babam Pir Seyit Ali Düzgün Eren'in vasiyetini yerine getirmek için kabirin üstüne kubbeli gölgelik çatı yapabilecek şekilde alt zemini yapıp tamamladık. Şimdi yarım kalan projemizi tamamlamak için değerli Hacı Bektaş Belediye Başkanlığı'ndan bize gölgelik bir çatı iz, için izin vermesini beklemekteyiz. İnşallah değerli Hacı Bektaş Belediye Başkanımız bize kısa bir zaman içinde gölgelik bir çatı yapmamıza onay verir. Biz de gönül rahatlığı içinde değerli babam Pir Seyit Ali Düzgün Eren'in vasiyetini yerine getirmiş oluruz. Değerli can dostlarım, tekrar ben size canı gönülden teşekkür ederim. Hak Muhammed Ali yar ve yareniniz olsun. Cenab-ı Hak Teala bizim bu birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Aleviliğin yücelmesini nasibi hak eylesin. Ehl-i Beyt'in katarından, didarından mahrum eylemesin. on iki imamların sevgisinden, birliğinden bizi mahrum eylemesin. Yüce Ulu Allah cümlemizi korusun, kollasın. Hacı Bektaş Veli bizim elimizde tutsun. Dedem Şah Baba Mansur yanımızda hazır ve nazır olsun. Hacı Kureyş bizimle birlikte olsun. Düzgün Baba bizimle birlikte olsun. Beşiktaşların kılavuzu yanı başımızda hazır ve nazır olsun. İkrarımızı sonsuz daim eylesin inşallah. Allah Muhammed yali, Allah Muhammed yali, dört yanımız yali. Gerçeği.